Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare dertlerime Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im, Gül can bacanan Muhammed'im kurban olsun canım tenim gözlerine gül kurban olsun canım tenim gözlerine gül ahmedim İşte şuramdaki yaram ah ne yapsam ne yapsam senden başka yok ki saran kollarına gül işte şuram ki yaram Ah ne yapsam ne yapsam Senden başka yok ki saran Kollarına gül Gülahmedim Gül gül Can da canan muhammedim kurban olsun canım tenim gözlerine gül kurban olsun canım tenim gözlerine gül Geldim huzuruna senin işte sağında Ebu Bekir'in eridi bitti Ömer'in yollarında gül HUZUR senin işte sağında Ebu Bekir'in Bekir. Eridi bitti Ömer'in yollarına Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im Can da canan Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im Gül Ahmet'im Can Muhammed'im Kurban olsun canım tenim Gözlerine gülahım